Mahallemde zamanında küçücük bir kız çocuğuna şunu sormuştum. Demiştim ki büyüyünce ne olacağım? Böyle kafayı kaldırdı, tatlı tatlı bana baktı, dedi ki gelin olacağım abi dedi. Ya o kadar hoşuma gitti ki vermiş olduğu bir cevap. Herhalde bizim genlerimizde var. Küçükken hemen büyüdüğümüzde kız çocuklarımız için söylüyorum. Gelin olacağım diyor. O bembeyaz kıyafeti giymek herhalde onlar için son derece ayrıcalıklı bir durum olsa gerek. Küçücük kız çocukları böyle düğünlerde görmüşsünüzdür. Kendilerini minik böyle o gelinin beşte bir oranında sadeleştirilmiş haline getirerek beyaz gelinlik giyip o düğünün içerisinde salına salına dolaşırlar. Çok da yakışır onlara. Allah uzun ömürler versin. Bütün genç kızların hayali bu. Beyaz gelinlik giymek. Anne ve babaların da en büyük hayali çocuklarının mürüvvetini görmek. Bembeyaz bir gelinlik içerisinde kuğu gibi süzüldüğünü görmek. Çıta gibi bir delikanlı, çok yakışıklı, siyah bir takım elbisenin içerisinde ağır ağır adımlarla mutluluğa doğru yürüyorlar düğün salonunda. Ya hangi anne ve babayı mutlu etmez ki bu? Siz evlenirken de mutlu oluyorsunuz tabii ki bu şekilde. Evet, peki bu gelinlik meselesi nereden çıktı? Bugün bunu size anlatmak istiyorum. Bir deyim yerine, deyim açıklaması, hikayesi yerine bu olayı anlatmayı tercih ettim. İlk olarak dünyaya gelinliği yayanlar biz Türklermişiz. Bunu araştırdım, öğrendim. Ve biz beyaz gelinlik giymemişiz. Bozkırlarda, Orta Asya'dan göçebe bir yaşamı benimsediğimiz için buralara kadar gelmişiz. Orta Asya'dayken o bozkırın doğasına uygun olarak renkli, çiçekli, birbirinden güzel kıyafetler giyiyormuş gelin olan kızlar. Ancak o kıyafetin bir aksesuarı varmış. Kırmızı tül, kırmızı. O tül saflığın ve temizliğin sembolüymüş Türklerde. Dolayısıyla düğün bitene kadar o takılmış olan kırmızı tül kesinlikle açılmazmış, uğursuzluk sayılırmış. Yani nikahtan önce gelini görme, uğursuzluk ortaya çıkar sözünün ortaya çıkış şekli de budur. Peki Avrupa'da ne yapıyorlardı? Avrupa'da ise o dönemde evlenmek isteyen genç kadınlar, erkekler çok şık kıyafetler giyip o e, kiliseye gidiyorlarmış ve o şekilde nikahlarını kıydırıyorlarmış. Ama gelinlik giyme olayı yoktur. Orta Asya'da İpek Yolu ticareti yapan Avrupalı tüccarlar Türklerin gelenekle göreneklerine bakarak demişler ki ya biz bunu götürüp Avrupa'da anlatalım. Avrupa'ya gidip anlatmışlar. Avrupalılar etkilenmiş ve bir düğün sırasında ilk defa böyle kırmızı tüllü bir gelinlik giymiş. Ondan sonra Avrupa'da tüllü gelinlik olayı moda haline dönüşmüş. Beyaz gelinlik ne zaman giyilmiş o zaman? Bunu hiç düşündünüz mü? Asıl film burada kopuyor işte.
Kavimler göçü yaşandıktan sonra Avrupa'da siyasi otorite ortadan kalkınca, bugün günümüzün devletleri henüz oluşturulmadan önce derebeylik rejimi hakimdir. Feodalite yani ağalık sistemi hakimdir. Bugün Şener Şen'in filmlerinde doğuda ağalık yaptığı filmler vardır ve o filmlerde biz ağanın neler yaptığını görürüz. Bakın hiç abartılı değildir. Orta Asya'da o siyasi devletler oluşturulmadan önce toprak sahipleri bu şekilde millete ağalık edermiş. Toprağın sahibi olan kişiler aynı zamanda toprağın üstünde yaşayan kişilerin de sahibi konumuna gelirlermiş. Ve bu kişiler o toprağın üstünde yaşayan genç kızlar evlenmek çağına geldiğinde o kızların ilk gece hakkını kullanma hakkına sahiplermiş. Toprağın sahibi ya, herkesin de sahibi olduklarını düşünüyorlarmış. Mel Gibson'ın Cesur Yürek filmini izlediyseniz konu tam da bununla ilgilidir. İşte bu ilk gece hakkını kullanma hakkına sahip olan toprak sahipleri o kızların ilk gece hakkını kullanmak için kızları yanlarına alırlar. Üç gün, beş gün artık canları ne zaman sıkılırsa, ne zaman bıkarlarsa o zaman geri gönderirlermiş o kızları. O kızlar da evlenecek oldukları kişilerin yanlarına dönerlerken ben safım, ben temizim, dolayısıyla benim saflığımı ve temizliğimi giymiş olduğum bu beyaz kıyafete bakarak görebilirsiniz mesajı vermişlerdir. Bu yüzden beyaz giymişlerdir. Bunun karşılığında da ilk gece hakkı başkası tarafından kullanılmış olan kızların sevdiği adamlar o kızların bu hale gelmesinden dolayı acı yaşadıkları için bunun yasını tutmak adına siyah takım elbiseler giymişler, siyah elbiseler giymişler. İşte düğünlerde damatların genellikle koyu renkli elbise tercih etmelerinin nedeni de budur. Gelenek oradan buraya gelmiştir. Osmanlı'da ise bin sekiz yüz doksan sekiz yılında ikinci. Abdülhamit'in kızı Naime Sultan Kemalettin Paşa'yla evlenirken ilk kez beyaz gelinlik giyecektir. İşte sarayda başlayan, sarayda padişahın kızı tarafından başlatılan bu gelenek daha sonra Osmanlı'nın zengin ailelerinin, paşalarının kız çocukları evlenirken beyaz gelinlikler giyilecek. Sonra Osmanlı Devleti'nin her yerine bu gelenek yayılacak. Ondan sonra da yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile birlikte evlenen genç çiftler, kadınlar beyaz gelinlikler giyecekler, erkeklerse koyu renkte elbiseler giymeye başlayacaklardır. İşte beyaz gelinlikle siyah takım elbisenin hikayesi bu şekilde ortaya çıkmıştır. Bence biz yeniden kendi özümüze dönüp düğünlerimizde öyle bindallı kıyafetler giyip kırmızı tüller gelinlerimize giydirip o şekilde düğün merasimleri gerçekleştirsek birazcık özümüze dönmüş oluruz.
Bütün genç kızların, erkeklerin hayallerinin gerçek olması dileğiyle, annelerin, babaların çocuklarının mürüvvetini sağlıcakla görmesi dileğiyle, hatta çocuklarının bütün mutluluklarına şahit olmaları dileğiyle. Başka bir videoda görüşürüz.